Selamlar hüküm dayı. Aleyküm selam. Burada Yılmaz diye biri vardı. Hangisi onun Uğur? Orada oturuyor. Sağ ol dayı. Güle güle. Süleyha ablam tarlaya gitti. Züleyha. Demir Bey. İyi misin? İyiyim. Hadi gel. Nereye? Bırak şunu gel. Ve birden saldırınca ben kurtulmak için çırpındım, bağırdım, çağırdım. Ama evde kimse yok, beni hiç kimse tanımıyor. Sonunda abim yetişti. Benim bağırışlarımı duydum. Birden kapıyı kırdı, içeri girdi. Naciyle dövüşmeye başladılar. Sonra Naci bir tane bıçak çekti. Abim o bıçağı elinden almaya çalışırken... Ben Naci kalbine saplandı. Yani hepsini beni kurtarmak için yaptı Demir Bey. Abim öyle bir şey yapmaz. Bir karıncayı bile incitmez. Beni kurtarmak için, kendini savunmak için yaptı. Abim benim namusumu kurtarmak için elini kana buldu. Ben onu hayatını mahvettim. Hayır Züleyha, hayır. <laughs> öyle düşünme Züleyha. Ben de o zaman yapardım. <laughs> Yılmaz her abinin yapacağı şey yapmış. Züleyha. Bana bak Züleyha. Abini kurtaracağım. <laughs> Söz veriyorum. En az cezayla kurtulmasını sağlayacağım. Sen yeter ki üzülme. kıyamam senin O yer gelir yazı da yaban gül olur yer yer gül olur yer yer gül olur yüzüm görsem tutulur dilim